Dijital teknoloji her alanda olduğu gibi ortodonti alanında da çok gelişti. Şeffaf plaklarla tedavi olmaya karar veren hastalarımızda geleneksel yöntemlerle ölçü almak yerine dijital tarayıcılarımızla dişlerinin üç boyutlu görüntülerini bilgisayar ortamına aktarabiliyoruz. Daha henüz o seanstayken hastalarımıza dişlerinin düzelmiş halini tarayıcılarımızın özel simülasyon programı sayesinde hastalarımıza gösterebiliyoruz. Bu tedavinin başlangıcında hastalarımızın tedavi olan motivasyonunu, inancını daha da yükseltiyor. Şeffaf plaklarla ortodontik tedavilerdeki en büyük avantajlardan bir tanesi de bu. Biz de hastalarımıza bu dijital teknolojileri sunduğumuzdan dolayı çok mutluyuz.